Bazırgan'a geldik. Değerli bir abimizin mekanı var. Adanalı Şemmuz abinin.
O da düzdü. yüz milyon.
yüz dolar gönderdi çırakla. Buradaki kardeşimiz de beş milyon tümen geldi. Vallahi şöyle iki elimle tuttum. Ben bunu nereye koyayım şimdi? Cep, cep mep almaz. Çanta taşımak lazım. Ee, Celil kardeşim var burada. Şimdi sayıyorlar. Ee, şu hale bakar mısınız Allah aşkına? Evet. Ee, saymaya devam edelim be. Bakalım ne olacak? Buranın para birimi tümen. Yani yüz dolar verdiğiniz zaman beş milyon tümen alıyorsunuz. Bu arada bu mekanda çok güzel kebaplar yapılıyor. Çünkü abim Adanalı. Ee, baklavayı da yapmışlar. Yani İran'a geldiğiniz zaman baklava da bulabilir miyiz, bulamaz mıyız diye hiç düşünmeyin. Geldiğiniz zaman Şemmuz abimin yeri, Adanalı'nın yerini buluyorsunuz. Nerede? Bazırgan'da. Hem para bozdurabilirsiniz.